Merhabalar. Ee, şu anda Sülüklü Göl'deyiz. Ee, Bolu, Mudurnu'ya bağlı. Ee, çok güzel bir yer, çok güzel bir ortam. İnternette çok fazla bilgiye rastladık. Orada olanlar var, olmayanlar var. Ee, inanılmaz güzel bir yer öncelikle. Ee, İstanbul'dan ortalama üç saate yakın bir sürede geldik. Ee, kızım, eşim ve köpüşümüzle. Ee, burada sahil kenarlarına, yani gölün kenar kısımlarına araç çekmek yasak. Ee, onun dışında gölde balık tutmak serbest ama internette serbest olmadığı yazıyor. Gölde sadece sazan balığı var bildiğim kadarıyla. Çünkü sazanın dışında balık tutan olmadı. Herkes olta atıyor. Ben oltamı getirmedim yasak olduğunu görünce. Ee, çok güzel bir ortam. Çok güzel bir yer. Güvenlik var. Ee, çeşme var. Çöplük var. Onun dışında lavabo, tuvalet var. Duş yok alanda. Ee, sürekli ağaçlarla kaplı bir yer. Ee, gölün yani yüzde yetmişine yakın yerine çadır kurabiliyorsunuz. Genel olarak çadır kampı yapılıyor zaten. Ee, güzel bir yer. Yalnız en sıkıntılı olayı Mudurnu'dan sonra, yani ormana sekiz on kilometre kala e, çok ciddi yol bozukluğu var. İnanılmaz şekilde yollar bozuk. Böyle yani onla falan gidiyorsun. Bir otuz dakika kadar onla yirmi hızlarında gidiyorsun. Böyle yere yakın arabaların gelmesi zaten imkansız. Niye buraya böyle bir yere bu kadar yollar kötü hiç bilmiyorum yani. Ben inanmamıştım böyle olabileceğine. İnternet yorumları okudum ama bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim.
Hatta gece gelmeyi düşünmüştük.
Ee, ben tabii tabii biz eşimle gece çıkalım dedik.
Gece.
Hani sabah saat, yani gece üç dört gibi orada olalım. En azından gün doğuşunda, e, gün doğumunu izleyelim ama iyi ki de gelmemişiz. Çünkü o karanlıkta o yollarda çok büyük sıkıntılar çekerdik. Biz sabah saat beş gibi falan yola çıktık. Saat sekiz gibi buradaydık. Çok güzel bir yere konumlandık. Aracımızı biz e, gölün kenarına aldık ama öğlen gibi güvenlikler geldi. Aracın göl kenarında olmayacağını söylediler. E, o yüzden çok problem yok.
Bu arada araç doblo karavan şeklinde, yani içerisi yatak şeklinde.
Evet, YouTube'da da videomuz var.
Ondan
Öyle bir biz araçta kalıyoruz. Aracımızı minik bir karavana çeviriyor.
ama çadırla gelinse çok daha rahat edilir burada.
Çadır tam çadır kampı. Yani bizimki biraz daha e, güvenli ama çadırda çok da güzel olur. Çünkü bir sürü insan var böyle. Gençler var, çiftler var. E, çok güzel bir ortam. Çoluk çocuklu aileler çok.
Yalnız öğlenin çok sıcak olduğu ama akşamın e, hemen serinlemeye başladığı bir yer. E, ciddi anlamda serin oluyor akşamları.
Evet. Giriş otuz lira bir giriş ücreti var.
Hı hı.
E, ormanda kesinlikle odun toplamasına izin vermiyorlar. E, o yüzden otuz liraya odun da satıyorlar. Bir çuval odunu otuz liraya satıyorlar. Ben gelirken internette de okuduğum için bunu odun satıldığını bilmiyordum. E, yanımda odunlarımı da getirdim. Çok güzel.
Islak olduğu yazıyor internette odunların. E, bu nedenle.
Ya ondan çok gerçekten orman alanında çok fazla odun yok. Herhalde bilinçli şekilde topluyorlar, odun alsınlar diye herhalde insanlar. E, çok güzel bir yer. Çok süper bir alan. E, biz çok memnun kaldık.
Bu arada girişteki büfeden de bahsedelim.
Biz Evet, girişte bir büfe var. Ben büfeyi görmedim ama orada kömür falan varmış. Muhtemelen fiyatlar yüksektir. E, buraya bir on on beş kilometre önce bir A yüz bir falan var böyle, hani bir kasaba gibi bir yerleşke var. Orada ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz ama sabah erken gelecekler için ben yedi buçukta geldiğim için onların hepsi kapalıydı.
O yüzden onlar olmadı. Buraya erken gelmeye bakın çünkü çok kötü yollar olmasına rağmen inanılmaz bir kalabalık var.
Telefon asla çekmiyor.
Onun dışında üç G S M operatörü de hiçbir şekilde çekmiyor.
Evet, telefon asla çekmiyor.
Ben yakınlarıma haber vermedim. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Yani muhtemelen çok meraklanmışlardır. O şekilde istersen e, şey Çiğdemciğim bir etrafı da çek.
Güzel korunmuş bir yer.
Şöyle.
Hafta sonları biraz daha kalabalık. Ancak arabaların girişine izin vermemeleri bence burayı daha güzel kılıyor. Bizim işimize gelmiyor olsa da. Şu şekilde odun yakma yerleri var. Kendi odunuzu yakabiliyorsunuz. Bu B kamp alanı B.
Oradan oraya geçemem.
Bizim kısmımız. Tabii ki nargilemiz eksik olmaz. Yani tavsiye ederiz. Gerçekten güzel ve görülmesi gereken harika bir yer. Bir şey söylemek ister misin İsmail?
Yani burası güzel. Çıkın çıkın gelin. Buraya yakın güzel yerler de var. Ee, burada memnun kalmadığınız bir şey olursa e, güzel yerler de var.
Şimdi geçelim.